Merhaba. Bir konuda fazlaya kaçtığınızda ne olur? Potansiyelinizi aşmış olursunuz. Potansiyelinizi aştığınız için bunun size geri dönüşü psikolojik veya fiziksel rahatsızlıklardır. Aslında ilk önce psikolojik. Psikolojikten kastım da e, kuantum alan veya işte mana alemi dediğimiz alanda e, oluşur ilk önce oluşan şey duygularda, yaptıklarımızda. Daha sonra bu dünyada tezahürünü görürüz onun, gerçekleştiğini görürüz. Yani burada olmayan hiçbir şey burada tezahür etmiyor. Yani bizim gözümüzle gördüğümüz şekilde olmuyor. Buradakini görmeyebiliriz, fark etmeyebiliriz. Burada olmadan burada olmuyor arkadaşlar. Siz dengeyi kaçırıyorsunuz. Fazla iyilik, fazla konuşma, zaman kaybı, fazla yatma, fazla hareket. Yani her şeyin fazlası dengeyi bozuyor. Ve bunu siz yansımalarını illaki yaşıyorsunuz. Ya mesela işte e, yardımlaşmayı seven bir toplumuz. Yardım edeyim hemen gördüğümüze, elimizden geleni yapalım vesaire. Ben bunu kötü kötü diye söylemiyorum. Yani burada bir denge var. Kainatın bir yasası var. Yani Allah'ın koyduğu bir sistem var. Arz talep. Talep arz. Dengeli olacak. Yani size talep gelmeden e, siz ben gel seni düzelteyim, gel seni iyi edeyim diye bir yardımda bulunuyorsunuz, bulunuyorsunuz ya, işte yargılamış oluyorsunuz Allah'ın sistemini. Yani o kişiden bir talep yok. Siz kendi kendinize bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Yani bak o ne demek? Ya Allah işte seni böyle yapmış, gel ben düzelteyim. Yani bu anlama geliyor. Böyle algılanıyor mana sisteminde. Tamam, siz o düşünceyle yapmıyorsunuz farkında olmadan ama güya iyilik yapmış oluyoruz ya, bir de kendimizle gurur duyuyoruz ya. İşte olmuyor değil mi? Geri dönüşlerini hep kötü kötü yaşamışsınızdır size. Siz de. Aslında bu kötü dediğim kötü değil yani, uyarmak için. Hani iyilik yap, kötülük bul gibi sözler vardır buna benzer, şu an aklıma gelmiyor ama işte bunlar deneyimle sabittir. Tecrübeyle sabittir. Geçmişte atalarımız <clears throat> yaşamış bunları. Demek ki bizlere de öğüt e, vermek için böyle güzel sözler bulmuşlar. E ne yapalım, kafamızı dönüp gidelim mi? Yani orada böyle acil bir durum varsa tabii ki kafamızı dönüp gitmeyeceğiz. Ama birisine acıyarak, Yardımda bulunuyorsak o yargıya giriyor. Ya çünkü o, o insanın da bir tekamülü var. Belki onu yaşaması gerekiyor. Belki o oradan bir şey öğrenecek. Belki beslenecek. Nereden biliyoruz ki? Ama gelip talep ederse o hayır. Ama ben tabii burada e, kapıya gelip dilenenlerden e, bahsetmiyorum. Yani dilemekle dilenmek farklı çünkü. Ya o insanlar çalışabilecek e, durumdayken hani kolaya kaçıp e, dileniyorlar. Şimdi onları da yargılamıyoruz. Onların da bir tekamülü var. Onların da onu yaşaması gerekiyor. Yani duygu beslemiyoruz kimseye. Tüy kaka da demiyoruz, aman iyi de demiyoruz. Mümkün olduğu kadar nötr kalmaya çalışıyoruz. Sen kendinden, e, potansiyelinden fazlasını vermeye kalkarsan bu sende işte aksaklıklar oluşturuyor. Yani bu dediğim gibi sadece maddi olarak değil, mana, manevi anlamda da böyle. Ma, e, yani fazla dert dinlerseniz, kıramazsanız kırılırsınız. Yani bunu güzel bir dille ifade edebilirsiniz. Çünkü o insanın e, negatifini çekmiş olursunuz. Ya başınız ağrır, bir olumsuzluk gelir ve o gününüz berbat geçer. Yani hayır demeyi e, öğrenebiliriz. Hepimiz. Sınırlarımız olsun, alanımız olsun. Kendimizi kontrol etmeyi bilelim. Duygularımızı yönetmeyi öğrenelim. Adım adım, hemen olmaz. Ama siz bir başlayın. Yaratıcı yardım eder, gerisi gelecektir. Çok teşekkür ederim.